Günaydın, günaydın. Lizbon'dayız. Merak ediyorsunuz neredeyiz? Böyle otantik bir yere geldik. Kahvaltı yapmaya inanılmaz bir sıra var. Burada bir şeyler yiyeceğiz. Sonra günümüze başlayacağız. Evet, mekanımız burası. Burada şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Ve günümüze başlayacağız Lizbon'daki. Arkadaşlar bayağı bir şey yedik ama burada en orijinal yenmesi gereken şeyi sizlerle paylaşacağım. What was this thing called again?
Pastel de nata.
Pastel de nata. Üzerine şöyle tarçın döküyoruz yemeden önce. Size şöyle kesip nasıl bir kıvamda olduğunu göstermek istiyorum. Evet. Çıtır çıtır. Şöyle bir kıvamı var. Evet. Ben şöyle yarısını elimle gömeceğim. Evet. İçi bizdeki sütlaçı andırıyor kıvam olarak. Dışı çıtır çıtır börek kıvamında diyebilirim ama bayağı çıtır. Böyle bir lezzeti var. Gelirseniz mutlaka deneyin. Mekanın adı burada. Pastéis de Belém mekanımızın adı. Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Bugün arka koltuktan size sesleniyorum. Taksideyiz. Portekiz'e doğru yola çıkıyoruz. Şu anda Atina'dayız. Atina Havalimanı'na doğru gidiyoruz. Taksiyi kullanan bir hanım ablamız, çok şeker. Evet, şöyle bir iki haftalık bir ara vereceğiz. Yunanistan'daki yaşamımıza 2 haftalığına bir Portekiz turumuz olacak. Yunanistan'dan Portekiz'e nasıl geçiyoruz? Ondan kısaca bahsedeyim. Yine havalimanında da bahsederim size ama normalde oturum kartımız var. Oturum kartıyla Avrupa Birliği içinde olduğu için hem Yunanistan hem Portekiz vizesiz, sadece kartımızı göstererek ve de tabii pasaportumuzla beraber kapıdan geçiyoruz. Sadece biletimizi aldık. Aşı kartlarımız var. Dijital aşı sertifikalarımız var, barkodlu. Evet, aşı kartlarımız var, barkodlu. Onları göstereceğiz. Herhangi bir testte olmadık. Girişte herhangi bir karantina yok. Gidişte ve dönüşte her iki ülkede yeşil alan içinde Covid yaptırımları ile ilgili olarak da. Evet, şimdi havalimanına geçince tekrardan konuşuruz. Arkadaşlar geldik, havalimanındayız. Hemen bir şeyler atıştıralım dedik. Şöyle bir Yunan salatası aldık.
Fred'e cappuccino'muzu aldık. Karıştıralım şöyle. Bir şeyler atıştıracağız. Sonra da uçağımıza bineceğiz. Hadi bize afiyet olsun. 1,5-2 saatlik daha bir yolumuz var. Ben de bir makale okuyorum. Yunanistan'ın 200. Bağımsızlık yıl dönümüyle alakalı enteresan bilgiler var. Zamanında Osmanlı zamanında henüz Yunanistan kurulmadan önce Yunan ve Rumların Avrupa'ya gönderildiğinden bahsediliyor. İşte çeşitli şehirlere, bunlar Amsterdam, Budapeşte, Odessa, işte Fransa, Marsilya, Venice, Viyana gibi. Bunlar zamanında işte Osmanlı'ya karşı ayaklanma olduğu zaman ciddi bir güç ortaya koyuyorlar. Gerek pozisyonları itibariyle. Çoğu da tabii iyi pozisyonlara gelmişler Avrupa'da. Bayağı enteresan bir makale. Burada Osmanlı'dan kurtuluşlarıyla ilgili çeşitli çizimler var. Evet, bu arada sürekli minnettarlıklarını da belirtiyorlar. Fransa ve İngiltere'ye sağladıkları destek için. Arkadaşlar hesap geldi. Hesaptan da bahsetmek istiyorum. Toplamda 21 euro tuttu. 21 euro 15 cent. Ne yaptık? 2 tane kahve içtik. Bir tane latte, bir espresso, bir portakal suyu, iki su, bir maden suyu. Çeşitli şu az önce gösterdiğim şeyden 4 tane yedik. Ve pek çok işte pasta çeşitleri. Bayağı her şeyden yedik. Toplamda 21 euro. Fena değil. İyi yani kalitesine, lezzetine ve mekanın otantikliğine göre gayet güzeldi. Evet arkadaşlar, o meşhur kaleye gidiyoruz şu anda. Şuradan görünüyor.
Lizbon çok sakin, rahat. Trafik kültürü Yunanistan'a göre daha farklı. Biraz daha organize bulduk biz. Trafiği, bisiklet yollarına. İnsanlar böyle bisiklet yollarından gidiyorlar. Trafik çok sakin. Turist de çok az. Covid döneminden dolayı diye tahmin ediyoruz. Aslında şu anda Avrupa'da tatil sezonu. Daha çok turist olur mu diye düşünüyorduk ama yok, çok sakin. Hani arabayla rahat rahat geziyoruz. Normalde Avrupa şehirlerinde arabayla gezmek biraz sıkıntıdır. Park yeri problemi olsun, işte trafik olsun. Ha, çok rahat. Şöyle scooterlardan da kiralamayı düşünüyorum. Evet, o meşhur kaleye doğru gidiyoruz. What was the castle called?
Torre de Belém.
Şöyle size etrafı da göstereyim burada. Park, insanlar köpeklerini almışlar, gezdiriyorlar. Sağ sollu kafeler, mekanlar var. Karşı taraf farklı bir şehir.
Other side is like Almada, Setúbal on the other side.
Evet arkadaşlar, diğer taraf Almada diye işte birkaç farklı şehir var. Karşı taraf şehir değişiyor. Öyle düşünün. Bizdeki işte Asya yakası, Avrupa yakası, İstanbul gibi ya da Karşıyaka, Alsancak gibi düşünebilirsiniz. Gerçi onda şehir değişmiyor ama bunda şehir de değişiyor. Şimdi park yeri arıyoruz. Birazdan oraya gidince tekrardan kameramızı açarız. Evet, geldik, park ettik arkadaşlar. Kaleye doğru gidiyoruz. Bu arada bahsettiğim scooterlar, Bird, Lime çeşitli markalar var. Her yerde var. Bunları cep telefonunuzdan kiralayıp gezebiliyorsunuz. Aslında araba çok ideal bir taşıt değil Lizbon için. Scooterlar, motosikletler. Bu arada Cooltra diye de bir app var. Onu da tavsiye ederim. O da motosiklet, scooterları kiralayabiliyorsunuz. Aynen İspanya'da olduğu gibi. Onları tavsiye ederim. Böyle gezersiniz. Daha rahat olur. Biz şu anda iki kişi olduğumuz için araba kullanıyoruz ama ben de tek çıktığım zaman scooterlardan kiralayıp arabayla gidemediğim yerlere gitmeyi planlıyorum. Vay, vay, vay. Bu mudur? Budur. Ben burada bir plaj olduğunu bilmiyordum. Burada aslında bir plaj varmış. Diğer internetten gördüğüm resimlerde falan bunu fark etmemiştim. Burada bildiğiniz bir plaj varmış. Muazzam. Şurada köprümüz var, tam şurada. Golden Gate'e benzeyen köprü. Karşı taraftaki diğer şehre geçiyor. Kemancı arkadaşımız çok güzel bir resital veriyor şu anda.
We're going to Cascais.
Kışkaş tarafına gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Bu esnada bu videoyu çekerken Yunanistan'la Portekiz arasındaki farklara da değinmek istiyorum. Trafikteki bisiklete verilen öncelik arkadaşlar. Şöyle yan tarafta bisiklet yolları var. Çok güzel dizayn edilmiş. Arabalara göre dizayn edilen şehirlerde bisiklet kullanmak, motosiklet kullanmak, yaya olmak birazcık zor. Kaşkaş bölgesine geldik arkadaşlar. Arabayı çektik şöyle. Buradan parkomattan ücretini ödüyoruz şimdi. Ne kadar? How much is like for an hour?
Hold on.
Şimdi çözmeye çalışıyoruz. Biz de ilk defa kullanıyoruz. Bakalım çözebilecek miyiz? Evet, oradan dili seçiyorsunuz. Portekizce var. İngilizce var. Tuşlar çok çalışmıyor gibi. Bakalım bir de bu parkomatı deneyelim. Bu paramızı alacak mı?
Oh.
Para yine geldi. Hayırlısı.
Oh, okay.
Okey. Şimdi yok, para gelmedi. Aldık. Evet, aldık aldık. Bakalım. Evet, böyle bir ticket. Şimdi bunu gidip arabaya yapıştıracağız. We're gonna stick this in the car.
Yeah.
Bu arada sokak tabelalarını göstermek istiyorum arkadaşlar size. Şunlar sokak tabelaları. Hepsi el çizimi. Arkadaşlar yemekler genelde deniz mutfağı. Barlar, restoranlar, kafeler. Evet, Kaşkaş hakkında bilgi verelim. Yaklaşık 20 dakika, 25 dakika araçla gelinebiliyor buraya. Lizbon merkezden. Mutlaka gelin görün. Çok güzel, çok farklı bir havası var. Mimarisi tipik Portekiz mimarisi. İnsanlar buraya gelip yerel kendi yaptıkları el işlerini, işte şurada çok güzel bebek kıyafetleri var. Kimisi el işi, kimisi değil, fabrikasyon. El işi yapanlar var, böyle antikacılar var. Takıcılar var. Bakalım burada ne varmış? Burada çantalar var. Evet. İnsanlar geliyorlar hafta sonları buraya. İşte ufak tefek hem sosyalleşme hem el işi. İşte arkadaşımız bakın marangoz orada yapıyor bir şeyler. Kendi el işi, oyuncakları. Ne kadar güzel ya. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar? İnanılmaz güzelmiş bunlar ya. Harika. Oh. All by handmade. Wow. Arkadaşlar şunu yapması ne kadar sürüyormuş?
11 hours.
11 saat uğraşmış arkadaşlar. 11 saat boyunca uğraşmış. Tamamen el yapımı.
40.
40 euro. 40 euro.
Is the Playmobil.
It's beautiful. Great job. Great job, sir. Çok iyi işler çıkartmış ya. Hakikaten helal olsun.
Evet arkadaşlar, deniyorum. Şöyle sıkıyorsunuz şeyi, o tahtayı. Atlıyor. Harika ya. Ay süpermiş. Tamam, bunu alayım ben. Great, let's get this. I like this. Yeah. Evet arkadaşlar, buraların mozaikleri de meşhurmuş. Böyle mozaiklerden kutular yapmışlar. Bakın şurada görüyorsunuz. Şehrin her yerinde yer alan yerde taşlar var. Bakın burada da var o taşlar. Bunlardan oluşturulmuş ürünler var burada. Çok güzel, çok keyifli. Çok hoş görünüyor görsel olarak. Arkadaş şurada boyuyor bunları. Burada satıyor. Ne kadar güzel çalışmalar. Gezimiz devam ediyor arkadaşlar. Lizbon'da. Sintra'ya geldik. Üçüncü durağımız. Arkadaşlar Sintra'ya gelmişken burada bir yemek yiyelim dedik. Şöyle tatlı bir yere geldik, oturduk. Size yediğimiz yemeği gösterelim. Ben ızgarada tuna söyledim. Tuna sandviç gibi düşünebilirsiniz. Böyle geliyor. Yanında salatası ve patatesi. Hanım da steak söyledi. Aynı şekilde diri balık. Benimki balık. Hanımınki de kırmızı et. Şimdi önce hanımınkinden bir alıyorum. Çok güzel. Sade. Evet, çok güzel. Bayağı lezzetli. Ama anladığım kadarıyla Portekiz yemeği sade. Çok zengin değil anladığım kadarıyla. Sade sunumları. Güzel. Bir de benimkine bakayım. Vallahi güzel. Lezzetli bir tuna balığı arkadaşlar. Bayağı güzel. İçinde hafiften de bir sos var. Çok sade. Güzel yani, beğendim. Yenir. Fiyat olarak da
In total, plate is 16.
bu da 16 euroymuş. Çok ucuz değil ama sonuçta et kaliteli bir et. 16 euro.
Şöyle bir manzarayla sizleri baş başa bırakalım. Vay, vay, vay.